Hay top, bu oyunu YouTube'a yolladık. Bunu diyorsam burada ben de o kadar... Bu çok eski fotoğraf oğlum. Bu iki bin on dokuzda koymuş Cüneyt bunu. Ben Aurora'da oynuyorum o zaman, düşün. Hoppala geldik. O oğlum skin bayağı iyiymiş lan chat. Vallahi skin harbiden kıyak skinmiş. Hoşuma gitti yani. Kel ya da keli belli olmasın diye mi kıstı lan acaba kafayı? <laughs> Keli belli olmasın diye şuradan kesmiş fotoğrafı yavşak. <laughs> Abi Jarvan'ın dalga gözükmesin. Gözükmüyor ki. <laughs> Tamam iki bin on dokuz. Nerede iki bin on dokuz yazıyor? Onu biz e, ta ne zaman çektik o fotoğrafı? Ta Aurora'da oynuyorum. Düşün, ben iki bin on dokuzda Aurora'da mı oynuyorum? Bir tane vursam var ya yararım bu salağa. Yaramadık. Şöyle şey geldikçe şuna böyle pıt bir tane. Bir tane daha gel be. Bak. Onu yememem lazım. Çıkacağım direkt. Bakayım. Şş, Poppy Poppy. Gel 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 gel. Bir tane bir tane tık. Böyle Grasp geldikçe W'ye basıp e, adamı üflüyoruz beyler. Pasifi gelince çıkıyoruz. Ama bana vura, ben vermeyeceğim sana o range'i. Evet. Arkama gel. Tamam, güzel güzel dövüyoruz. Kim bu? Kayn. Bence Kayn bana gank atmaz ya. Ulan oğlum o nasıl geliş? Geri zekalı gözüktün ya. Oğlum adam gördü. He see, he see. He see. Koydumun oğlu. Geber Rengar ya. Ya ne diyeyim ben sana? Eşşoğlu eşek. <laughs> Eee, yat oğlum aşağı. Yat oğlum Poppy. Hoppala. Bir de hop cuppala. <laughs> Gank bahane, eks çalmak şahane. Harbiden öyle yaptı herif bize. Yalnız Jarvan oynamayı özlemişim ha. Ah vuramadık adama. Yine de Poppy bayağı zorluyor ama bizi ya. Adamı hiçbir zaman E Q'da atamayacağız ya. O da bir acı gerçek harbiden. Gel bari şunu vurayım sana.
Tamam güzel. Mini takaslar. Mini takaslar. Ufak leziz takaslar. Yara. <laughs> Al oğlum bunu. Şurada şimdi farmlara odaklanıyoruz. Farmlara odaklan. Ee. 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 Abi flash'i bir atsam var ya adam akıllı. Flash'ı yok. No fe, no fe. Onu öldürmezsen gözüme gözükme eşek. Adam altı oldu ama. Tamam tamam hiç sıkıntı sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Anla ki anla ki. Pskevit'e bassam var ya. Pskevit'e bir bassam Q base'ye ölür zannettim ya. E'yi çıkartamadım bile. Mal gibi oynadık. <laughs> Eşek Rengar. Eee elindeki şemsiyeyi popine sokup açmasaydık. Giden şemsiye açılmaz hesabı her chat. Hop şuradan böyle aradan bir Q'dan pıt diye dokundurdum milyonlara. Burada Freeze Gaming, Freeze Gaming. Şöyle iki sağ sol sağ sol çırı titret çırı titret. <laughs> Rengar X P'yi çalmasa altıydım. Aynen öyle kardeşim. Rengar bizi bitirdi. Rengar bizi bitirdi. Harbiden herif bitirdi bizi. Neyse burada Freeze'e devam ya. Dur bakayım şunları da bir keseyim. Burada Freeze'e devam ederiz ya. Tamam altı da olduk. Bir tane piskevit basayım. Tamam. Q'larla ya Q'larla. Hop al oğlum. Tak. Onu yemeyelim. Hop al oğlum. Dur bakayım onu vurmaya geldiğinde bir ulti mi denesem? Adamı böyle outplay ederler. Anladın mı babacık? Anladın mı? Bu arada e, <coughs> adam o pasifi bana vurmaya çalışıyordu ya chat. Adam sadece bana e, pasifi vurmaya çalışıyordu. Ona adam çok odaklandı. Böyle iki kere bir git gel yaptı falan. E Q atacağımı hiç tahmin etmedi. E Q atacağımı hiç tahmin etmedi. O yüzden ben de E Q'yu attım. Adam W'ye basamadı çünkü o pasifi vurmanın peşindeydi çakal. E ben de adama odunu verdim. Skin'in ultisi harbiden lezita el mamasita. Bakayım bunu. Oo, adam kaçacak mı? Kaçamaz herhalde ya. <clears throat> Adama vampir kılının yarasaları gibi böyle asıldık, gördün mü? <laughs> Sen yanlış yerde arıyorsun beni kardeş. Sen beni yanlış yerde arıyorsun kardeş.
Ee, tamam. Tamam yeter bu kadar. Şimdi be, adamla bilerek e, bu arada adamla bilerek takas yaptım ki base atıp T P atayım diye beyler. Anladınız mı mantığı? Şuraya da bir koyacağım şimdi T P'yi. Dur bakalım neler olacak. Yürü yürü öldü o. Sen plate almak için gel gel ultileyeceğim bunu. Hop! <laughs> Babanın mekaniklerden kaçabilir misin ulan sen? Ha? Babanın mekaniklerinden kaçabilir misin diye adama bir sorarlar beyler. Tüne nasıl arkadan çıkardım şemsiyeyi? Tık Özgür at başlıyor. Popitine giren şemsiye açılmazmış misali. Harbiden giren şemsiye açılmadı beyler orada. <laughs> Yani üç W e, sonra E'yim ananı ben kaçar. Aa öldük. Hadi oğlum. Hadi Uğur kaçarsın. Ya kaçamadık. Ne yaptım ya? <laughs> Olsun, her güzel bir hareketin önüne bir böyle boktan bir hareket eklemezsiniz. Derler böyle işi. <laughs> Şu plate'i almak istiyorum ya. Ne yapıyor? Salak mısın nesin? <laughs> Tamam plate'i tamam öleceğim ama olsun. Hop ananı plate alamadım. Ay. <laughs> Ağlayacağım. Oh. Plate'in ya abi bende şans olsa zaten koyayım ben dedim size biz boşuna ikimizi andaki panki anladın mı ne yapmak istediğimi? <laughs> Plate'e ne gerek var dedi ya. Hadi konu. Syndra sen var ya tam bir eşeksin ya. Bir Q bire bir Q bire. Vallahi eşeksin Syndra. Ulan gitmeden ulti atsana be oğlanı.
Ha bir daha ben duvardan geçeceğim diyorsun. Ha sen öyle bir adamsın ha? <laughs> Herif bana ait olan bir şeyi aldı ya. Ya T P'nin üstüne şey, kapanın üstüne şey attık ama. Hadi oğlum hadi ya. Ya hadi ya. S**eceğim belanı. Hop girdi şemsiye. <laughs> Giren şemsiye şekli. Oğlum gelsene dive'layalım şunu. At ultiyi. At ultiyi. Ha şöyle delikanlı neye baktın yani öyle. Arkaya Poppy T P'si geliyor, baba kaçar. Varus s**tir git. <laughs> Varus babacığım. <laughs> Varus. <laughs> Adamı nasıl sattık ya? on dört sıfır Kayn ne ya babacık? Babacığım. <laughs> Kayn. Aha adamı içeriye aldım ben. Her şeyiniz olsun tabii. Open open tamam. Bu oyun open. Anla ki Kentucky. Anla ki Kentucky. Verelim Efe, verelim. Doğru diyorsun. Bir C T R'lerine bakalım şunun. Bir numarası var mı bakayım? Oo güzel dans ediyor. C T R L ikisi ne yapıyormuş? Abi ikinci kamerayı mı açayım? Hiçbir numarası yok ki ya bu skinin. Bu skin bir numarası yok gibi beyler. Şöyle şunlar bir karşı takım olacak. Şunlara şöyle E Q ile girip ultiyi bir koyacak. <laughs> iki bin on dört zamanından giydiğim forma. B P I forması. Riyaz'cığım hoş geldin. Bomboş skin. Takım park etti. Atı çekmişler kenara izliyorlar. Oyunda ne var ne yok. Bu formayı satın alamazsın ya. B P I takımı çok uzun zaman önce kapatıldı. Faaliyetlerini bıraktı. En son Hakan onlara bir darbe vurdu, vurdu biliyorsunuz.
Çok yaklaştı.
Çarpı yok. Gördünüz mü?
E, Revenge Graves Ace'i. Ondan beri bitik. Elimizden hiçbir şey gelmedi. Hayatından memnun musun abi? Memnunum ya kardeşim. Bunu daha demin sabah bir arkadaş da sordu. Niye memnun olmayalım ki? Elimiz tutuyor, ayağımız tutuyor, ayağımız tutuyor. Allah'a şükürler olsun. Ee, yediğim, istediğimiz yemeği yiyebiliyoruz. Karnımız her zaman tok, sırtımız pek, altımız temiz. Beni seven onca insan var sizler yani. Sevdiğim arkadaşlarımın çoğu yanımda. Ee, daha ne isteyeyim ki ben? Fazlasında gözümüz yok.
Yeah, I'm a slave for you.